Evet değerli izleyiciler, yine başkent Kiev'deyiz. Ee, orada da Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres ve Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski bir ortak basın toplantısı düzenlediler. Ve o basın toplantısında Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Rusya'nın işlediği savaş suçlarına dair özel bir mahkeme kurulması konusunu görüştüklerini söyledi.
Проти наших мирних людей, то переконуєшся, що це справжній геноцид.
Bugün Genel Sekreterin Kiev'e bağlı kentleri ziyaret ederek Rusya'nın Ukrayna'daki savaş suçlarına bizzat tanık olmasının önemli olduğunu düşünüyorum.
З паном Гутеррешем. Моніторингова місія О О Н з прав людини зі свого боку має.
Birleşmiş Milletler İnsan Hakları İzleme Komisyonu, Rusya ve Rus ordusu tarafından işlenen tüm suçları belgelemeye devam etmelidir. Gerçek şu ki Rusya, Ukrayna insanlarına ve kentlerine Avrupa kıtasındaki Dünya Savaşı'ndan sonra ilk kez kötülük ve suç getirdi.
І дуже важливо, що пан Гутерреш у Москві порушив питання евакуації наших людей з міста Маріуполя.
Sayın Guterres'le görüşmemizde Rusya için işlediği suçlar nedeniyle özel bir uluslararası mahkeme kurulması konusunu ele aldık.
Припинення військових дій в Маріуполі, територія заводу «Азовсталь» зазначає.
Громадян, порятунку життів, мінімізації страждань та допомоги у пошуку
Sayın Başkan ve Ukrayna halkı, size pes etmediğimizi söylemek istiyorum. Hayat kurtarmak ve insan acısını en aza indirmek için acil pratik önlemlerin yanı sıra tam bir ateşkes çağrısında bulunmaya devam edeceğiz. Bugün Mariupol sakinlerinin böyle bir adıma ihtiyacı var. Moskova'da Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, sivillerin Azovstal'dan tahliye çalışmasına Birleşmiş Milletler ve Uluslararası Kızılhaç Komitesi'ni dahil edilmesini kabul etti. Bugün Sayın Zelenski ve ben bu konuyu tartışma fırsatı bulduk. Şu anda bu öneriyi uygulamak için yoğun istişarelerimiz sürüyor.
для українців.